2026'ya mı katılıyor? Evet, bugün bunu konuşacağız. Canlı yayını başlattık. Yeni gelen yarışmacılarımız ileriye sarmadan beklesinler. Birazdan sizlere MasterChef'in Çağatay adlı yarışmacısının Survivor'a katılıp katılmayacağını söyleyeceğim. Çok mesaj geldi. Gerçekten çok mesaj geldi. Hepsini şimdi anlatacağım dostlarım. Hemen başlayalım. Kameramızı buraya koyalım. Evet, birazcık toparlanalım dostlarım. Hoş geldiniz yayınımıza. Şu anda hem Instagram, hem YouTube, hem TikTok'ta aynı anda canlı yayındayız dostlarım. Evet, MasterChef dün olay yarattı. Türkiye gündemine girdi ve Çağatay adlı yarışmacı biliyorsunuz ki Mehmet Şef'e bağırdı. İşte biraz da küfürler etmiş galiba kamera arkasında, tabii ki televizyon yansıtmadı. Kamera arkasında küfürler edilince bugün %90 diskalifiye edilmesi bekleniyor. Tabii ki işte özür diler, yalvarır, ayaklarına kapanır vesaire, bilmiyorum. Ama eğer bunları yaparsa belki diskalifiye de olmaz dostlarım. Bunu net olarak söyleyeyim. Şu anda izleyeceğimiz bölümde bunlar hepsi gözükecek. Ama şunu söyleyebilirim ki istiyorsa MasterChef'ten sonra Acun Medya ekibine ben Survivor'a çok katılmak istiyorum, yapabileceğimi düşünüyorum, yemek yapıyorum, sporcuyum da aynı zamanda falan filan. Çağatay bunları söylerse kesinlikle ve kesinlikle Survivor 2026 yarışmacısı Masterchef Çağatay olacak dostlarım. Mehmet Şef'e bağırmasıyla gündeme geldi. Türkiye gündemine oturdu. Bugün de az sonra diskalifiye olup olmayacağını göreceğiz. Şu anda zaten yayınımızın çok katılım olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok gündem olan bir yarışma başlıyor. MasterChef yarışması başlıyor. Bugün az sonra göreceğiz. Çağatay diskalifiye olacak mı, olmayacak mı? Eğer olursa zaten Survivor'a katılma şansı daha da yükselecek. Ama diskalifiye olmazsa, yani Mehmet Şef'ten özür dileyip işte yalvarıp ne bileyim bir şeyler yaparsa, ayağına kapanır demeyeyim de şimdi. Yani bunları yaparsa dostlarım adam diskalifiye olmaz ve yarışmaya devam eder. Peki yarışmaya devam ederse Survivor'a katılma şansı var mı? Evet, burada da şansı var. Tabii ki de MasterChef yarışmasından elenir elenmez veya şampiyon olur mu bilmiyorum. Olursa da şampiyonluktan sonra Acun Medya ekibine direktman söyleyebilir. Ben olsam ben de söylerdim. Survivor'a katılmak istiyorum. Yemekleri yapıyorum. İşte orada yarışmalarda güzel performans göstereceğimi düşünüyorum. Ben bir sporcuyum aynı zamanda falan filan bir şeyler sallarsa da Survivor'a katılabilir. Çok mesaj geldi Instagram'dan. Yani Instagram hesabım zaten açıklama kısmında yazıyor. Ama dostlarım bugün de böyle bir video yapmak istedim sizlere. Ufak bir canlı yayın yapmak istedim. Survivor Çağatay geliyor mu? Loading mi? Hepsini yani MasterChef'ten sonra az sonra göreceğiz. MasterChef dün olay yarattı. Lütfen bu arada hem Instagram hem YouTube hem TikTok'ta aynı anda canlı yayındayız. Bir beğeninizi alırım dostlarım. Emek karşılığı bedava. Hiçbir para kazanmıyoruz bu işlerden biliyorsunuz. Sadece emek karşılığı yapıyoruz. Bir beğeninizi alırım aşağıdan. Şimdi yeni gelenler için tabii ki anlamamış olabilirler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle söyleyeyim, özetliyorum. Daha sonra da zaten yayını kapatacağım. Yeni gelenler en baştan izler. Dostlarım, Masterchef Çağatay biliyorsunuz ki dün Mehmet Şef'e bağırarak, küfür ederek, hakaret ederek gündeme geldi. Türkiye gündemine oturdu. Kamera arkasında küfür de etmiş. Bunu net olarak biliyoruz. Daha sonra dostum, arkadaşımız işte sakinleştiriliyor kamera arkasında falan filan, dinlendiriliyor. Özür dilemeye çalışıyor Mehmet Şef'ten. Ama Mehmet Şef tabii ki geri adım atar mı? Atmaz. Oyuncu yani Çağatay adlı yarışmacı o gün oradan ayrılıyor ve kalacağı yere gidiyor. Daha sonra dostlarım işte dün çekilen aslında bölüm bugün yayınlanıyor. Bugünkü bölümde Çağatay diskalifiye olursa Çağatay adlı yarışmacı %100 olarak Survivor 2026'ya katılır. Ama işte Mehmet Şef'e özür diler, yalvarır, yakarır, lütfen beni kovma derse yarışmadan da atılmaz. Yarışmadan atılmazsa da yine de Survivor şansı artıyor tabii ki. Yani gündeme geldiği için, Türkiye gündemine oturduğu için. Bu arada çok mesaj geliyor dostlarım. Yani mesajları canlı yayından sonra okuyacağım, cevaplayacağım. Canlı yayında bozmak için şu anda mesajlara cevap veremiyorum. Sizlerden tek istediğim de lütfen bir beğeninizi alalım. Ücretsiz, tamamen bedava. Evet, hem Instagram hem YouTube hem TikTok'ta canlı yayındayız şu anda. Manolya Yüksel hoş geldin. Suzan hoş geldin. Üçüncü Sektör hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Ali hoş geldin. Şu anda TikTok'ta, Instagram'da da canlı yayındayız. Oraya hiç bakamıyorum. Şu anda YouTube kamerasına odaklıyım dostlarım. Ufak bir canlı yayın yapalım dedik. Zaten yayın da başlayacak birazdan. Dediğim gibi dostlarım, Survivor 2026 yarışmacısı Çağatay olabilir. Çok mesaj geldiği için bu canlı yayını yapıyorum. Aşağıdan hemen bir like tuşuna basarsanız da çok mutlu olurum. Evet, yeni gelenler anlamadı büyük ihtimalle ama yayını kapattıktan sonra yeniden başlatarak izleyebilirler. Daha iyi anlarlar. Son kez tekrar ediyorum. Çağatay adlı yarışmacı dün Mehmet Şef'e hakaret ederek, üstüne yürüyerek diskalifiye olma şansını arttırdı bugün de. Az sonra yayınlanacak bölümde eğer Çağatay diskalifiye olursa %100 olarak söylüyorum, Çağatay Survivor 2026 yarışmacısı olur. Acun Medya alır yarışmacıya çünkü Türkiye gündemine oturdu. Daha sonra dostlarım, eğer bugün az sonra izleyeceğimiz bölümde Çağatay diskalifiye olmazsa Mehmet Şef'e yalvarır, yakarır, lütfen beni kovma falan filan, ayağına kapanır. Bunları yaparsa Yarışmacı diskalifiye olmaz. Yarışmaya devam eder. Artık şampiyon mu olur bilmiyorum ama yarışmadan çıkar çıkmaz da Acun Medya ekibine giderek işte beni Survivor'a alın, Survivor'a katılmak çok istiyorum, yemek yapabiliyorum, sporcuyum aynı zamanda falan filan. Bunları da söylerse Çağatay Survivor 2026 yarışmasına %90 katılır dostlarım. Diskalifiye olursa da katılır. Diskalifiye olmasa da istiyorsa da katılır. Bunları net olarak söylüyorum. Şu anda yayını kapatacağım dostlarım. Çünkü yeni gelenler var. Yeni gelenler anlamadığı için yeniden başlatacaklar. Sizlerden tek istediğim emek karşılığı nacizane ufak bir like atarsanız çok mutlu olurum. Kanalımız şu anda 9170 abonede. 9800'e kadar yolumuz var. 10.000 abone ilk hedefimiz dostlarım. Bunu söyleyeyim. %100 olarak bilgileri sizlere her gün veriyorum. Kanalımıza ilk kez görenler dikkat etsinler. Bilgiler geliyor. Geldikçe de sizlere veriyorum. Çok mesaj geliyor. Yorumları açacağım. Yorumlarda zaten konuşuruz dostlarım bu yayından sonra. Şu anda kapatmam gerekiyor. Yeni gelenler anlamıyor çünkü konuyu. Konuyu anlamaları için de ufaktan kapatalım. Alihan hoş geldin. Ahmet hoş geldin. Mehmet Ali hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz hepiniz. Tek tek sayamıyorum, kusura bakmayın. Hem TikTok hem Instagram hem YouTube aynı anda canlı yayındayız şu anda. Açıklama kısmına da TikTok ve Instagram hesaplarımız yazıyor. Hoşçakalın dostlarım. Yarın görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay. Yorum kısmında görüşelim. Yorumda cevap vereceğim herkese. Çok teşekkürler.